Kütahya'da Mahalle Bizim, Kütahya Bizim. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, kırk üç günde Kütahya Projesi kapsamında Simav Kuşu Beldesi'nde belde belediye başkanları ile buluştu. AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, Kütahya Simav Kuşu Beldesi'nde kırk üç günde Kütahya Projesi hakkında civar beldelerin belediye başkanları ve belde başkanları ile istişare ve değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Projemiz kapsamında geldiğimiz noktalar ve yapılan çalışmalar ile ilgili bilgi alışverişinde bulunduk diyen AK Parti Kütahya İl Başkanı Mustafa Önsay, il, ilçe, belde, köy, mahalle demeden tüm teşkilatlarımız ile kapıları çalmaya devam ediyoruz. Devam edeceğiz. Kütahya'da Mahalle Bizim, Kütahya Bizim, Türkiye Yüzyılı ve Hedef iki bin yirmi üç hedeflerimize ve vatandaşlarımızdan aldığımız güç ile ilerleyeceğiz. Çitgöl'de kırk üç günde Kütahya kapsamında esnaf ve vatandaşlarımıza ziyarette bulunduk. İstek, talep ve önerilerini dinledik. Karşılıklı istişare gerçekleştirdik. Simav Kuşu Beldesi'nde Simav İlçe Başkanı Ahmet Kulat ve belde belediye başkanları ile değerlendirme toplantısı gerçekleştirdik dedi.